Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Üslü sayılar soru çözüm devam ediyoruz. Birkaç soruyla yine bu videoyu sonlandıracağız. Basit sorularımız. Şimdi hep beraber bir bakalım sorularımıza. Birinci sorumuz eksi 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti. İlk yapacağımız nedir? Eksi kuvvetini çevirmemiz gerekiyor. Yani bu ne demek? Tersini alacağız. Sayının tersini alacağız. Yani 1 bölü 2'nin tersi nedir? Eksi 1 bölü 2'nin tersi eksi 2. Sonra bunun 3 küpünü alacağız. Negatif bir sayımız var. Negatif. Bu negatif sayının tek kuvvetini aldığımız zaman işaret ne olacak? Negatif olacak. 2'nin 3. kuvvetini alacağız. 2'nin 3. kuvveti 8 olduğu için eksi 8 doğru cevabımız olacak. Yani B şıkkı doğru cevap olacak. İkinci sorumuza bakalım. Gene eksi negatif bir sayımız var. Eksi 3'ün eksi 2. kuvvetini alacağız. Bakın gene eksi var. Biz bunu nasıl yazıyorduk normalde? Eksi 1. kuvvetinin ikinci kuvveti şeklinde yazabiliyorduk. Şu içerisini ters çevireceğiz. 3'ün tersi nedir? Eksi 3'ün tersi eksi 1 bölü 3'tür değil mi? Eksi 1 bölü 3'ün karesini alacağız. Eksili bir sayının karesi artı oluyordu. O zaman buraya ne yapacağız? Eksi 1'in karesi ne almış olacağız? O da 1 olacak. 3'ün karesini alacağız. 9 olacak. Cevabımız ne olacak? 1 bölü 9 olacak. Cevap şıklarına gittiğimiz zaman A şıkkı doğru cevabımız olmuş olacak. Şöyle göstereyim, o birazcık kaymış videonun dışına. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi teker teker alalım. Şöyle ters çevireyim. Biraz kalabalık olmasın. Eksi 3'ün eksi birinci kuvveti alacağız. Yani 3'ün eksi birinci kuvveti, yani tersini alacağız 3 sayısını. 1 bölü 3. A şıkkı doğru. A doğru. 2'nin eksi ikinci kuvvetini alacağız. Sayıyı ters çevireceğiz ve karesini alacağız. Sayıyı ters çevireceğiz ve karesini alacağız. 1 bölü 4 olmuş olacak. Cevabımız 1 bölü 4. B şıkkı da doğru. C'ye geçelim. 0.2'nin Eksi birinci kuvvetini alıyoruz. Bu ondalıklı bir sayı. 0.2'yi biz nasıl yazıyoruz normalde? 2 bölü 10 yazıyoruz. Sadeleştirirsek ne olur? 2'ye böl 1, 2'ye böl 5, 1 bölü 5 şeklinde rasyonel ifadenin en sade şeklini almış oluruz. 1 bölü 5'in bakın eksi birinci kuvveti ters çevireceğiz. 5 bölü 1'den 5 olacak değil mi? Doğal olaraktan C şıkkı da doğru. Bir sonrakine geçelim. Eksi 2'nin D şıkkına geçelim. Eksi 2'nin eksi 3. kuvvetine bakacağız. Önce ters çevireceğiz sayıyı. Eksi 2'yi eksi 1 bölü 2 olacak. Bunun da nesini alacağız? Küpünü alacağız. Eksi 1'in küpü eksi 1 olarak çıkacak. 2'nin küpü de 8 olarak çıkacak. Eksi 1 bölü 8 olmuş olacak. Bakın eksi 1 bölü 8. O zaman D şıkkı da doğru. E şıkkı büyük ihtimal yanlış çıkacak bu durumda. Ama işlemi yapalım. Eksi 3'ün tersini alacağız önce. Eksi 1 bölü 3. Onun da nesini alacağız? Karesini alacağız. Eksi 1'in karesi 1. Bakın eksi bir sayının karesi her zaman pozitif çıkacak. 3'ün karesi 9 olacak. 1 bölü 9 olacak. Cevap şıkkında E'de ne demiş? Eksi 1 bölü 9 demiş. O nedenle E şıkkı bu cevap olacağı için yanlış diyoruz. Buraya kadar bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Diğer bir sorumuza geçelim. Şöyle çevireyim. Kalabalık görünmesin gözünüze. A negatif bir sayı olduğuna göre diyor. A negatif bir sayı. A negatif. Aşağıdakilerin hangisi bakın pozitiftir diyor. Pozitif arayacağız. Pozitif arıyoruz. A'yı iki şekilde çözebilirsiniz bunu. Ya mantık yürüterekten hani sentezleyerekten çözebilirsiniz kafanızda. Mesela bir sayının eksi birinci kuvveti ne demek? Bunu ters çevirmek demek. Yani 1 bölü A demek. 1 bölü A demek. Birinci A şıkkı için bunu söylüyoruz. A küp B şıkkı öyle kalacak. Eksi A kare C şıkkı olacak. Eksi A küp D şıkkı. Eksi A üzeri 4 E şıkkı. Negatif bir sayı, bakın bir tersini aldığımız zaman gene negatif çıkacak bakın bu. Buraya bir sayı da verebilirsiniz. En kolayı aslında odur. Eksi 1 verebilirsiniz, eksi 2 verebilirsiniz. Hangi sayı size daha kolay geliyorsa ve sayıyla işlem yapmak sizin için daha uygunsa sayı da verebilirsiniz. Eksi 1 verin. 1 bölü eksi 1, eksi 1. Yani eksi olacak burası.
A negatif bir sayı. A negatif sayının tek kuvveti her zaman negatifti. Negatif bir sayı. Bakın A'nın karesi negatif bir sayının karesi pozitif olacak. Ama önünde ne var? Negatif var. O nedenle negatif olacak. A'nın küpü. A negatif bir sayı. Şöyle yukarı çekeyim. A negatif bir sayı. Bakın A negatif bir sayı. Tek kuvveti negatif olacak. Burası negatif olacak. Ama önünde bir de negatif işaret var. Negatif çarpı negatif pozitif olacak. Yani eksi ile eksinin çarpımı pozitif olacak. Gelelim A negatif bir sayı. Negatifin çift kuvveti neydi? Negatif bir sayının çift kuvveti pozitifti. Önünde eksi işareti var. Burası da negatif olacak. Aynı şekilde dediğim gibi mantık yürüterekten de bunu çözersiniz. Fakat eğer çözemiyorsanız sayı da verebilirsiniz. Mesela eksi 1 verin. A eksi 1. 1 bölü eksi 1 eksi 1. A eksi 1. Eksi 1'in üçüncü kuvveti eksi 1. A eksi 1. Eksi 1'in karesi artı önünde negatif var eksi 1. A'nın küpü eksi 1. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi 1'in ile eksiyi çarparsak artı 1. A'nın dördüncü kuvveti eksi 1 verdim. Eksi 1'in dördüncü kuvveti artı 1. Eksi ile çarptım. Eksi. Siz hangisi size daha kolay geliyorsa ve pratik geliyorsa, şaşırmanızı engelleyecek şekilde ise o şekilde soruyu çözebilirsiniz. Ama siz zaten şunu biliyorsunuz. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif, negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Pozitif bir sayının negatif de ama pozitif bir sayının küpü de yani tek kuvveti de çift kuvveti de her zaman pozitif olacak. Siz bunu biliyorsunuz zaten. Bu videoyu burada bırakıyorum. Uzun olsun istemiyorum videomun. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz.